Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Dış bükey bir A B C D dörtgen çiziniz demiş. Hemen şöyle bir A B C D dörtgeni çizdik. Ardından B E E C'nin dört katı olacak şekilde bir E noktası belirleyin demiş B C üzerinde. E C'ye K dersem B E dört K olacak. A ve E noktalarını birleştir demiş. Yapalım hemen. F eleman A D belirleyin. Belirledik. Ve C ile F noktalarını birleştirin demiş. Şimdi daha sonra alan A B E, alan A E C F ve alan C F D birbirine eşit olsun. Şimdi ilk başta bunu başlarken şunu bir parçalayarak başlayalım. Yani buraya A diyelim. Burası dört A olmak zorunda. Otomatikman eşitlikten dolayı burası üç A, burası dört A olur. Şimdi soru A F bölü F D oranı sordu. E, A F üç A ise burası üç M kadarsa F D dört M kadar olmalı. Yani A F bölü F D üç bölü dört olarak bulunacaktır. Geçelim altıncı soruya. Soru bize diyor ki A B B C dik olacak şekilde dış bükey bir A B C D dörtgeni çiziniz. B noktasında bir diklik var. Şöyle bir şey çizelim. A B B C'ye dikti. Ardından A D F ve C D F birbirine eşit olacak şekilde. Tamam. Dörtgen dışında bir F noktası belirleyin. Yani bunu böyle şey yaptığımızı varsayalım. Böyle geldi. Burada bir F noktası oldu. Şunlar birbirine eşit. A D F, C D F. B C ile D F'nin kesişimi de E diyelim demiş. Sonra demiş ki C ile F noktalarını birleştiriniz. Şuranın dik olduğunu unutmayalım. Şimdi bundan sonraki kısım ne diyor bize? B C F'nin iki katıyla hemen bulalım. B C F yani şuraya B C F'ye A dersek demek ki D C B açısı yüz seksen eksi iki A olmalı. D C B. Şurası yüz seksen eksi iki A'ymış. Buna B dersek D F C'ye D A B de beş B olacakmış.
Şimdi bu verilenlere göre soru bizden neyi istiyor? D F C açısı kaç derece? Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu doğrusal olarak uzatırsam buranın A açısı olduğunu görürüm. Şimdi bakın şurada bir açıortay var. Burada da bir açıortay var. O zaman bu B ise bunu doğrusal olarak uzatırsam şöyle, ikisi de doğrusal gelecek tabi. Burası iki B olmak zorundaydı. Üçgenin kuralıydı bu. E, o zaman doksan artı iki B beş B ise ben buradan üç B'nin doksan, B'nin otuz derece olduğunu söyleyebilirim. Soru benden ne istiyor? D F C'yi istiyor. Yani B'yi. Aradığımız cevap Edirne şıkkı olacaktır. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi soru bize ne diyor? B C C D'ye dik olacak şekilde ve B C de C D'ye eşit olacakmış aynı zamanda. Dış bükey bir dörtgen çizelim. Eşit olacaklarmış. Şöyle bir dörtgen olsun mesela. B C C D'ye dik ve bu ikisi de birbirine eşitmiş. A ve C noktalarını birleştiriniz demiş. Birleştirdik. B A C açısı kırk beş derece. A B sekiz birim. Ve alan A B C'de kırk dokuz birim kareymiş. Buna göre A D uzunluğu kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi buraya X diyelim. Bu da X olsun. Bu da Y olsun. Şimdi ilk başta B ile D'yi birleştirerek başlayalım. Şimdi B ile D'yi birleştirdiğimizde burası da kırk beş derece, burası da kırk beş derecedir. Şimdi dikkat edersek B D C açısındaki kırk beş buraya bakıyor. B A C'deki kırk beş de oraya bakıyor. O halde bu kırk beş de X'e bakıyorsa burası da kırk beş derece olmak durumunda. Şimdi bunu bulduk. Yani şuradaki açı da doksan dereceymiş. Bunun dışında artık mavi çizdiğimiz B'de ne oldu? İki üçgen içinde hipotenüs. Yani orası aslında x kök iki idi. Şöyle ifade edersek. Yani iki x kare y kare artı altmış dörde de eşit oldu. Böyle bir bilgi var elimizde. Onun dışında bu dörtgenin alanı kırk dokuz birim kareydi. Yani x karenin yarısıyla sekiz y bölü iki yani dört y de kırk dokuz olmalı. Soru bizden A D'yi yani y'yi istiyor. O halde şöyle yapalım. X kare bölü iki yerine kırk dokuz eksi dört y yazalım. Yani iki x kare bunun dört katı olacağı için yüz doksan altı eksi on altı y eşittir y kare artı altmış dört. Hepsini bir tarafa toplarsak y kare artı on altı y yüz doksan altıdan da altmış dördü çıkarırsak eksi yüz otuz iki olacaktır.
Eşittir sıfır. Şimdi yüz otuz iki ne olur? yirmi iki çarpı altı. yirmi ikiye altı düşünürsek artı on altıya olduğu için artı yirmi iki eksi altı. Yani y ya eksi yirmi iki olmalıymış ya da altı. E, uzunluk olacağı için y altı olmak durumundadır. Yani cevap Ceyhan şıkkı olacaktır. Geçelim sekizinci sorumuza. A D D C'ye dik olacak şekilde ne demiş? Ve B C de A B'ye dik olacakmış. Yani şöyle bir şey olmalı. İlk önce A B B C'ye dik olsun. Sonra da A D C D'ye. Biraz daha uzatalım şöyle. Şöyle bir şekil hemen hemen. Burası da dik. Burası da dik olacakmış. B E C D'ye dik olacak şekilde demiş ki bir E belirleyin C D üzerinde ve bunları birleştirin. Yani şuradan da şuraya bir dik çiz diyor. Ve burası da E olsun. Şimdi soruda diyor ki A B B C eşit. Bu buna eşitmiş. Tamam. D E sekiz birim. E C altı birim. Dörtgenin çevresi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burayı böyle nokta çizgi koyarsak burası da nokta. Bak, bakın buradaki doksanın karşısı iki çizgi ise şuradan şöyle birleştirdiğimde şurası da böyle olacağından doksanın karşısında iki çizgi olduğu için eş üçgenler. O halde burada nokta altıya bakıyorsa buradaki nokta da altıya bakmak durumunda. E buraya da sekiz kaldı. Çünkü karşıya sekiz olarak geçecek. E dolayısıyla B E de sekiz olması için burası iki birim, burası iki birimdir. Şimdi dörtgenin çevresini sormuş bize. Dikkat ederseniz altı, sekiz, on üçgeninden buralarda onar birimdir. Yani on, yirmi, yirmi altı, otuz dört, otuz altı bizim aradığımız cevap olmalıdır.